Cübbeli Ahmet de dedi ki depremi dua ile durdurdum. Evet böyle şeyler söylüyorlar. Bunlara inanan var mı bilmiyorum. İnanıyorlarsa ne diyeyim ben onlara yani. Buna inanan her şeye inanır. Cübbeli Ahmet rüyasında görmüş depremi durdurmuş. Yoksa deprem daha fena olacakmış. Babacığım işte bunu söyleyene şunu sorarlar. Peki sen hain misin de? Yani sırf Cümbeli değil, diğer din adamları. Sen hain misin de o zaman Kahraman Maraş depremini durdurmadın? Sen insanlar ölsün istedin de mi Hatay'daki depremi durdurmadın? Elazığ'dakini, Van'dakini, 99 Gölcü'yü durdurmadın? Bunları, bu insanları bile bile mi öldürdün sen böyle bir gücün var diye? Ya bunları, bunlara kim nasıl inanıyor? Hakikaten akıl alır gibi. Yani rüyamda gördüm, durdurdum. Yere vurdum, durdu. Tek tekme attım geri geldi falan. Şimdi şeyde Adıyaman'da depremde sonra söyledim ben bunu. Yardım artık yollamayın bu menzilin şeyi var. Nedir Sonsuz, o? Sonsuz mıydı? kazanı var. Koysunlar meydana. Bütün deprem zediler yesin. Değil mi? Öyle değil miydi? Ne oldu? Gelen yarın ilk onlar kaptı. Evleri ilk onlara verdiler kuradan. Çıktı onlara ilk. Yani bunu abi ne diyeyim ya? Buna inanan ne denir ki abiciğim? Buna inanan ne diyebilirsin? Ben rüyanda gördüm depremi durdurdu. Peki durdurabiliyordun diyelim ki. E o zaman niye abi durgunca insan ölümlere sebebiyet verdin? da durdursaydın. Ama işte sor soruyorum abi. O zaman depremden sonra o menzilin kazanı bütün açları doyursaymış. Cübbeli veya diğer kimse bu depremi durdurma gücüne ve yetkisine sahip olanlar e keşke bu 50-60 bin kişi ölmeden durdursaymış. Diğer taraftan dinen de tehlikeli bir söylem değil mi Faris Bey? Bu? Allah aşkına abi. Bunları dinle, im